Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Fortnite'da tekli mod oynayacağız. Süpürgesiz gelebilir. Annem süpürge yapıyor çünkü. Neyse, oralara pek takmadan sizi oyuna şey yapalım. Ben yine konforlu kulüplerim biliyorsunuz. O yüzden buraya atlayacağım yine. İnşallah ölmeden ilk ona gireriz. Onu diyorum ben tek. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone unutmayın abi. Bu ikisini yapanın da arkadaşlar inşallah annesi babası korona olmaz. Şimdi iyi seyirler abi. En sevdiğim evde bu taraf. Benimle oynamak istiyorsanız arkadaşlık isteği atın, ben kabul ederim. Merhaba. Yorum yazabilirsin kim olduğunu. Şu an oynayacaksan da arkadaşlık isteği hemen atabilirsin. Bir dakika, ben mikrofonu kapatayım, ses gelmesin.
Yalnız adam nasıl öyle vurdu tam beynimden böyle. Yani onu vurabilmesi için aimbot'u %100 açık abi. Onu yani anladım. Ve şu an hala izleyen arkadaşımız izliyorsa ona teşekkürler ediyorum. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmasın. Evet, bir de yorum geldi. Şu an tam onu yapamayacağım. Yani yorumlara bakamayacağım. Telefonum yanımda değil. Çünkü telefonum yanımda olsa onlara da bakardım. Şimdi bir maç daha girelim. Evet, bir adamla karşılaştı. Yalnız adam silah güzel. Ana. Evet. Adam biraz göremiyor galiba. Ben hemen yorumları okumak için hemen telefonu alıp geleceğim. Biraz bekleyin. Evet. Enes oyna. Enes Kreatif oyna. Ben bu ara Muhammed'im. Onu da diyeyim. Muhammed. Bana o şekilde hitap edebilirsiniz. Hem abim oynuyor hem de ben oynuyorum. O yüzden bir sakıncası olmazsa öyle diyeyim. Evet. 2.
Yorum biraz erken geliyor galiba. İşte geç geliyor galiba yorumlarınız. Hem şey olarak ne desem 7200'e iyi bir kalitede izletmeye çalışıyoruz. O yüzden bir sakıncası olmazsa yani en iyi kalite olarak bunu verebiliriz size. Ama siz tabii daha çok istiyorsanız birazcık gelişmemiz lazım. Abone sayımız artması lazım. Ondan sonra ne desem like'lar biraz fazla gelmesi lazım arkadaşlar. Büyümemiz lazım. Büyük bir aile olmamız lazım. Tabii başka istediğiniz oyunlar da varsa onları da söyleyebilirsiniz. Hemen şurada ben bir canımı fullleyeyim. Şuradan hemen şunu basayım. %100 olması için. Biraz adamları da alacağım. O şu adam mı? Oo, havada keklik. Al abi, bu senin olsun. Ben şuradan hemen bir böyle şunu da alayım. Ha. Geliyorum kanka. Yakından dövüşelim. Aa pardon. Selam kanka. Ha, bu adam biraz... Evet. Adamla ebelemeci oynayacağız demek. Gel lan buraya. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Tamam lan. Oh my god. <laughs> Bot mu anlamadım ama <laughs> oynadık. Biraz 30 canımız gitti ama. Lan abim ya. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Kuşluklar. Evet. Şuradan hemen. Aa. Şunları ben hemen bir değiştireyim. Oo, tam böyle vurdu ucundan. Birazcık canıma mal oldu o da. Ben bir tane daha içeceğim.
Şunu artık atıyorum. Şunu takacağım. Evet şöyle tamam. Lootumuz güzelleşiyor gittikçe. Böyle güzel lootlar. Şu sandık açılmış. Tamam. Burada bir tane çalışma var. Şurada bir tane sandık oluyordu hep. Diyecektim. Açmışlar ama bir tane burada malzeme desem cephane kutusu var. Evet, bir adam daha gelse böyle hiç mi fena olmaz. Ha, dur, odun varsa alalım. Çünkü ben hiç ağaç kırmak istemiyorum. Çünkü zaten adam öldürdükçe geliyor onlar size otomatikman. Adamların topladığı ne kadarsa oh gel bakayım topladıklarını ver diyorsun kardeşe. O da veriyor. Usulca. Tabi vermezse de o da seninkileri alıyor. Evet. Canımız yavaş yavaş fulleniyor. Neden böyle bir şey yapmış onu anlamadım. Bir şey mi saklıyor? Evet, şu an bir de şey sorunumuz var, bölge. Bir tane taarruz tüfeği ya. Böyle kötü bir taarruz tüfeği de almak istemiyorum da. Yok olunca artık aldım bir tane. Gerçek diyorum, bir tane taarruz tüfeği yani. Yoksa yani bizim şeyimiz bu. Oo. Baba baba. Evet. Adam ne diren. Aha. Onlar bu toplamış demek ki. Oh. <laughs> Yemedik. Neyse şimdi şöyle bak özelleştirmeler. Oo, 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 oo. Şimdi güzelleşti loot. Şiir gibi olana kadar devam. Ya bu çok gereksiz ya. Aa dur, benzin. Şunu bir benzini alalım. Şuna bir dolduralım. <clears throat> Şimdi artık çünkü bölge geliyor, onu biliyorum. Şunu geri çekelim. Buradan geçirelim. Diyecek.
Şarjımız bitti. Az önce yayın kesilmiş olabilir. Kablolu olduğu için. Ay. Bir tane medkitimiz bitecek galiba. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Canımız ne kadar yiyorsa. Daha gidelim. Yani çok da gerek yok. O yüzden gidelim. Adam bana mı öyle geliyor ya? Ana adam. Selam. Adam görmüş. Korkuya koşuyor falan bir şey yaptı adam. Bir dakika lan, o neydi? Sen daha açılmışsın bir şey çıkacak falan sonra. Yok abi açmadım falan. Çok güzel şeyler çıktı maşallah. Allah esirgemesin, daha çok şeyler. Abi koş koş lütfen. Canım gitti. 6 20. Abi son iki canla falan mı çıkacağım ya? Allah. Allah'ım neydi günahım? Bulamadım. Biraz hızlı olayım da şimdi arabaya geçtiğim olmaz. Ay ne denizli yollara girdik ya. Radyoyu da kapatayım şimdi beni falan duymazsınız. Yalnız arabayı bırakalım ya. Şöyle yavaştan gidelim. Yavaştan şöyle yavaştan gidelim. Şurada kamp ateşi ise çok iyi. O belki odun bile verebiliriz. Onun için odun bile verebiliriz. Sen medkit uğruna. Ne kadar gidiyorsa gitsin bir dakika şöyle. Galiba bir kere daha yakacağım. Şu an çok iyi dolmuyor. Abi yakacağım bir kere daha. Olmaz ya. O ne yapıyor? Bir şu adamdan. Uuu. Yazık lan. Böyle olunca da. Bizim bir sözümüz var abimle. Her kill bin bela. PUBG'de falan. Olmaz böyle. Adam diyor mesela öldürdük adamı. Allah senin bin belanı versin. Olmaz ya böyle de. Dur ya şunu yakacağız. Bir dakika lan, yakamıyoruz mu? Bedel 200 mü? Oo. Adam zam da zam. Yaparız abi.
Biraz mallık mı yapıyoruz yoksa ya? Neyse hadi biz yine şuradan toplayak. Abi 200 olmak istemiyor. O zaman boşver. Gitsin ya aman. 80 can ama her şeyin uğruna 30 tane bence olur ya. Bak sonra bir bakıyorsun 20 canın böyle yok. 80 canla falan yok şöyle. Ondan sonra ölüyorsun. Çok kötü abi ya. Tam böyle adamı yeneceksin. Bir iki canın kaldı. Adam kesti seni falan. Böyle bir göz vermişsin. Ha, gözleri yanıp yanıp tutuşuyor. Tamam hadi bundan da verdik zaten. Ağacımız kalmadı onu diyeyim ama. Verelim. Okey. Şunu şimdi ben kıracağım. Şimdi gelip de bir adam gelirse nasıl kıracağız bunu? Şöyle bir özelleştirmelerden şöyle bunu kapatmalı şey yaparsak şu şekilde tamam o zaman alır biter hadi. Burada bir tane loot vardı, oraya gidelim. Evet, çok iyi, çok iyi, aferin. Bu adama nasıl team oluyor? Ay pardon pardon, vallahi pardon. Öl artık. Geberdi. Hayır ya, hayır ya, hayır be. Öldü mü o adam? Ana o adam da ölmüş lan. Hey. Kesmişim. O adamı ben kesmişim. O da beni kesmiş. Yayın tekrarında öyle gözüküyor arkadaşlar. Tamam ben kestim. O da ben de onu kestim. Şu an başka bir adamı yönlendirdi beni. Tamam ben o adamın öcünü aldım. Galiba 11. oldu yaptım. O adam mı beni kesti yoksa ben mi? Bence mermi ondan daha hızlı olduğu için yakma ateşinden. Bu sebeple adam 11. oldu, ben 10. oldum. Onu diyeyim. Bu adam da ne yaptı ya, böyle eğlencesine girmiş. Ön tekerlekleri var, arka tekerleği yok. <laughs> Neyse. Bir maç daha oynayalım.
Biraz sessizlik büründü ya. Ben de bir konuşmak istemedim. Bu ara Allah bütün oruç tutanların orucunu kabul eylesin inşallah arkadaşlar. Onu da diyeyim. Şimdi oruç tutan olabilir. O yüzden böyle oruçluyken falan yemek videoları saat 7'de gelir mi onu bilmiyorum. Belki gelebilir. Onu da şimdiden belirleyeyim. Yani söyleyeyim tabi. Yemek videosu canlı yayın gelmez. Ama ben saat 7'de tam oruç zamanında çekebilirim. Ama bir zaman çekerim yani. Sözüm yani tamam mı? Tamam. O ne lan, o ne lan? Abi ne yapıyorsun sen? Abi delirdin. Ay ölüyordum. Buradan atlarsam ölür müyüm lan? Delirdi ya. Oh. Abi. Yardım edin. Medkit. Allah'ım ne olur. Medkit, medkit. Yardım, yardım, yardım. Abi medkit. Abi adama bak Cenk abi medkit ya. Oğlum bu minik silahla adam nasıl?
Aferin yavrum, çok güzel yapıyorsun. Allah Allah. Maşallah. Zaten bir milimlik osursan ölürüm ya. Adama bak ya. Çok iyi başarmış gibi şimdi ne içti?
Mavi içecek. Şuna bak. Tipi kayık zaten. Allah. Kayık. Son ya. Bu son maçımız arkadaşlar. İnç ölmeyiz.
Başladık. Oyuncular beklemiyor. Baba sadece 90, 96, 97, 98, 90. Oo. Otobüs gitti. Bunları aldığımızda acaba sayılıyor mu? Oha. No. Bakın bak mesela şuradan tam gelmiş. Tamam bir dakika bakayım. Bakacağım. Şimdi bakamıyorum. Şuradan aynen bakamıyorum. Sıfır artık. Ah, ah. Şu ana kadar başka bir yorum. Evet, şu ana kadar bir yorum yok. Bir tek Enes diye biri yorum atmış. Evet, başka biri atmamış. Oha, kreatif demiş. Bu kreatifte daha mı zevkli? Yani bu bölümden sonra şimdi tekli olduğu için şimdi tekli tekli koş gel falan başlıyor öyle. O sebebe yani şey olduğu için daha amaçsız olabilir. Şimdi gelmezler belki, kreatif değil yine. Yok şöyle yok böyle diyerekten. Ölmüyor abi adam, 63-93 mi ne vurdu? Bir dakika, yayın tekrarı. Yayın tekrarı lütfen. İmkanı yok adam. İmkanı yok. Yayın tekrarı. 20 saniye ilerle. 10 saniye ilerle. Adama ilk olarak ben kaç vurdum? Bir dakika. Bir dakika. Oha. Adam tam öldürebilir beni. Sen onu boş, bunu boş ver. Sen gel. Bir dakika lan gogo kurama filan. Bir dakika. Orada bir gariplik var arkadaşlar. Onu ben bir bakacağım. Hemen bakıyorum. Bir dakika bekleyin lütfen. Hemen bakıyorum. Evet şu an. Abi 36 vurmuşum. Abi 63 vurmuşum. Abi adamın bir canı kalmış. Adamın bir canı kalmış. Abi adamın bir canı kalmış. Olmaz ya. Tövbe estağfurullah. Bir de. Lan bu ne? Abi oyunu ya. Şuna bak. <laughs> Bala bak ya. Hayatının bütün balını kullandı abi. Evet. Şimdi direkt kuşan güzelmiş. Işınlanma dalgası. Arkadaşlar biz şu an V-Papel biriktireceğiz bu arada. 500 tane V-Papel'imiz var. Şuna bir bakayım bir dakika. Son bu ya. Şuradan da gelip gidelim. Oo, bayağı şekil duruyor. Tamam. Bayağı iyi şu an. Bu arada bir de şunu göstereyim.
Bak şu falan 500'e ne ya? Spatula. Böyle güzel bir karakter var. Güzel bir karakter gelse aldım. Yok. 500'e yani nerede bekliyorum ben? Taş kağıt makas.
Onda, onda, olha a onda. Onda, onda, olha a onda.
Tövbe bu ne? İp raket. Ya bu da çok sıkıcı ya. T rutuşu, duruşu pardon. Abi bu ne ya? T ne alaka? Ha 800'e bir tane adam var. Bayağı şekilde adam yani. Yapmış. Abi çok, çok iyi ya. Şu paketi alan yani ha ha ha. Lerin en iyi paketlerinden yani. Bana göre çok da iyi fırsat. 129 lira. Fortnite felaket timi paketi yani hiç şey yapmadı. Tabii sizin de görüşlerinizi almak lazım. Ben yayını çok geriden izliyormuşum. Evet. Şu güzelmiş yani, şunu karakterleri açıyor falan. Güzel duruyor yani. Diğerinde kesik. Bu ne oğlum? Şu maske niye siyah? Ben onu anlamadım. Kratos. Patilen örmüş lan. Kaplan pençesi diyor abi, çok şekil durmuyor bence. Yani pençeye de benzemiyor. Uçan <laughs> somon. Çok iyi olmuş ya. Somon balığının arkadaşlar şey yani eti <laughs> çok iyi ya bunlar ya, aman bana onları vermeyin. 1200. Yani en düşük kıyafet yani ne desem kostüm 1200 liradan aşağı değil. Nasıl sinek. Güvenlik görevlisi diyor. Tarantula. Şuna bakalım. Arkadaşlar iyi bir kalite vermişimdir inşallah. Yani şu an hiç ayar düşürmedim. Yani hep aynı kalitede, yani kaliteyi arttıramıyorum. Arttırırsam çünkü bende çok kasıyor ve oyunun dengesini bozuyor. Yani 1080'i alsam oyun hep şu sol tarafında internet düşük seviyesini göstererek arkadaşlar oyun kasıyor yani, onu diyeyim. Biz neredeyiz? 23'te miyiz lan? Oha. Ha.
Evet, 47'yi geçmişiz galiba. Oo! 55. 55'teyiz. Çok iyi. 55 bence bayağı iyi. Tam buradayız. Bu da tabii para olacak. Baba aha 1 100 200. Aa, ücretsiz bir papel yok ki zaten sonra. 100 buradan. Abi ne diyorsun ya? Test. Neymar GG geliyor burada. Burada ne geliyor? Formalı. Konuşamadım. Of. Üf. İyi, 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 iyi. Çok iyi, aferin. Ah, arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Video abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biraz uzun sürdü ama. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bye bye.